Selamlar arkadaşlar, bir şey ise altında botta support oynayacağız abi. Pantheon çektim. Pantheon support ne demeyin, şu an metanın dibindeyiz abi. Pantheon support çok iyi, gold'da da taşır çünkü hasar vuran support kardeşim. Aha gel buraya. W atıyoruz abi. Hop flash güzel. Direkt dakika bir gol bir abi koyduk flash'ı direkt. Neden abi Pantheon oynuyoruz support'ta? Botta şimdi Thresh oynanıyor, Nautilus oynanıyor, Brand oynanıyor, böyle vuran A D A P şampiyonlar oynanıyor. Pantheon da yeni yeni girdi metaya. Aslında önceden vardı. Hatırlarsanız bir Pantheon Taliyah metası vardı. Çok uzun süre yapıldı bu meta. Şu an çok az oynanıyor ama şu an Pantheon support çok fazla oynanıyor. Sebebi de abi e, W trade'e giriyorsunuz, direkt kazandırıyor. Artı roamları çok güçlü. Yani buradan mid'e sürekli gank atıp mid'i kesebiliyorsunuz. Yani her şekilde iş yapıyor ve e, W başladığım için de direkt bir level trade'i kazandırıyor. Bir de E skill'inde de hasar yemediği için direkt winletiyor oyunu size arkadaşlar. Allah kulenin altına gitti, düz vuramadım. X P kaçıran sıkıntı değil. Vayne'i ne kadar darlarsa kârdır kardeşim. Baya tam kanser ya Pantheon support'ta. Ve bu serinin devamı için şöyle bir güzel video atarsanız kanala çok tatlı olur kardeşlerim, abilerim. Allah tamdan yenmez ya. Beyinler bir Allah dört beş K'da hep yani durdurup bir beğeni alsanız kırk bin izleniyor. on bin beğeni gelse video seksen bin doksan bin izlenir ama beğenmiyorsunuz. Şunu kesebiliriz ya. Dur bakayım. Birisi eğer range'ime girerse atlayacağım abi. Range'ime girden atlayacağım. Kate güzel dövüyor. Aynen Kate'in zaten sürekli vurması lazım. Vurdum kafasına mızrağı direkt. Oturdu. Yani W açacaktım ama şundan bir kesmek lazım bence. Bakar mısınız abi adamlar nasıl darlıyoruz lane'de. Bir anda geri döndüm bakın. Niye geri döndüm? Kate'e vurmasınlar. Fokus yemesin diye. Çünkü Kate kaçarken Vayne kovalarsa dövüyor Kate'i. Çünkü Vayne kovaladığı zaman hızlı koşuyor. Ne oldu şimdi? üç vuruş attım. Direkt sağ devam çalıştı. Bayağı bir hasar vurdum. Oğlum ne can bastı ya bu şey. D S var ya. Ah öldüm. <laughs> Ucunda. Biraz gereksiz dive gibiydi ama olsun. Bayağı minyon kaçıracak şey. Ee, Vayne. Nami keser onu ya. İyi Nami etti killer. Sıkıntı yok. Çok kule altınlar ya. Kesemedik. Gıcık oldum. Bir geleyim dedim. Dive'ladık ama sıkıntı değil ya. Böyle dive'larda çok sıkıntı olmuyor. Kate kill aldığı için. Udyr ölecek ona. Kestim lan. Lan ne değişik çar bu Udyr ya. <laughs> Çara bak ya. Ölüyorum deyip tek attı. Bu arada Udyr de oynanıyor ya. Buff mı aldı? Herkes Udyr oynuyor. Ama çok oynanmıyor ya Udyr. Kartuş. En güçlü kartuş abi ormanda. Çekeceksin kartuş Kha'Zix'i, keyfine bakacaksın. Lane itmemiz lazım ya. Lane salla isimler acı. Lane itince adamlar abi oynayamıyoruz ya. T- yani takasa girmem lazım. Şampiyon, takas şampiyonu e, uzaktan izliyorum böyle adamlara vurmak için. Yani bekleyin lane'i itsinler. En azından adamlar tutup keserim ya. Adamlar farmlamam lazım. Yani A D carry'me kazandırmam lazım. Kill, farm her şeyi aldırmam lazım A D carry'me. A D carry'mi beslemem lazım.
Şöyle lane dengelemek lazım. Aa, buna vurma, tamam. Lane'e dengeli. Şimdi üstüne koşabilirim abi Vayne'in. Sürekli üstüne koşup vurabilirim Vayne'i şu anda. Benim flash'ı var mı lan? Yok galiba. Bak nasıl agresif oynuyorum çocuğa. Şimdi sırf girmiş ya. Tamam, güzel güzel. Şu ben böyle biraz agresif oynayacağız ama şu Nami sanki bir tık zorluyor gibi bizi ya. Hasar yemiyorum ben böyle yapınca. Güzel. Bu takası da kazandık. Bir milyon kaçtan. Go. Kesebiliriz. Şuna vur. W'm var. Tamam. Bir tane daha vur. Tamam. Kill aldırdım. Bak agresif oynuyoruz. Kill aldırıyoruz abi. İyi sıyırdı. Dive'leyebiliriz. İttim şu anda. Tanklayabilirim. Tamam. Kaçıyor şu anda. Kaçıyor. Dive'leyeceğimizi anladı. Kaçıyor kardeşimiz. Bir bakalım burada base atıyorsa engelleyeceğim onu. Aa, burada. Vay, burada Vay ne yapıyor lan? Hih, ne oldu lan? Aa, Vayne itti beni ya. W'm bozdu Vayne itip. Ulan var ya. Ne oldu? Hayırdır oğlum siz lan? Şş. Tamam, çok riskli burası ya. Sıkıntı yok. Tamam, zorlamaya gerek yok ya. Vayne üç beş farm kaçırırsa kafiydi. Ya manam olsa gireceğim ama manam bitti ya. dört sekiz koşuyorum rün, rün sayesinde bayağı hızlı koşuyorum ya. Ben beyaz geleceğim hızlıca. Çok güzel ya. Acayip zevk daha var ya. Şu botu alacağım. Supportlara e, sarı bot çekiliyor genelde ama sarı botu biraz parası arttı. bin gold oldu. Bunun parası ise dokuz yüz gold. Yani bu çizme daha ucuz. Bu çizme hem e, bozulmuyor da. Bayağı iyi bir çizme. Yavaşlatma demiyorsunuz. Bu çizmeyi aldım ki e, şu pasifle beraber e, sende şey yok mu oğlum? Keseriz keseriz. Ignite'ım var. E, şu botla beraber abi bayağı atladığımı çok rahat yakalayabileceğim. Yani kaçamayacaklar benden. Şu milyonları şöyle. Aynen. Bayağı hızlı koşuyoruz ya. Bir de açılınca deli gibi koşuyoruz. Şu W kullanmak istiyorum ama izin verecek mi yine acaba ya? Uf, adam Dodger ya. Adam Dodger keke. Ah, trap otursaydı güzel olurdu ha. Tamam, yavaşlattım Q'la. Mesela dive atsam ne olur? Yani Vayne'i bir daha kesersek çok tatlı olur ya. Şu milyonlara bakar mısınız arkadaşlar? Gireceğim ben buraya. E açacağım direkt. Ya abi. Şu Vayne E'si beni mahvediyor. Lan Kate ne yapıyorsun? <laughs> Abi Vayne E'si beni mahvediyor ya. Kulenin e, tam Pantheon sıkıntısı şu. Ondan bahsedeyim. E, E açtığınız zaman E nereye bakıyorsa, öne bakıyorsa önden hasar yemiyorsunuz. Arkadan yiyorsunuz. Arkadan yedim ya kuleden. Keşke kuleye dönseydim ya. Base atıyorlar şu an. Base'ini engelleyebilirsem belki bir tık. Aynen, zaman kaybettireceğim. Kesim galiba hatta.
Oğlum bu ne lan? Bu çocuk faker lan. Heal'ini de aldık, flash'ını de aldık. Güzel. Adamın iki tane spell'i varmış. İkisini de aldık. Şimdi ne oldu acı? Vayne'e kill verdik. Öldük. Ee, kötü mü oldu? Olmadı. üç yüz gold aldı ama yine farm kaçırdı. Vayne'in leveli beş. Cait'in altı. Şimdi Cait yedi olacak. Ben altı olacağım. Ben yeni altı olacak. Aslında Vayne'e burada farm kaçırdım. Öldürseydim daha iyi olacaktı. Yani öldüremediğim için kötü oldu ya. Adam Faker gibi doş atıyor moruk. Bir sağ bir sol. Vayne de şey bu yani. Vayne çok rahat dodge'layıp kite'layabilen bir A D C. Yakın temasta güçlü bir şampiyon. Ama Cait daha da güçlü. Yani lane'likte Cait dövüyor direkt yani. Bak vuramıyor Vayne bana direkt. Atlıyorum çıkıyorum. Hı, güzel. Benim Q dodge'ladı. Bunu aldık aldık bunu aldık. Sürekli aynısını yapıyor bu ya. Öl lan. Öl lan artık lan, öl lan. Herif ölmüyor usta. Sen öl ya. Oğlum bu ne, kimse ölmüyor. Aa, kimse ölmüyor. Kafayı yiyeceğim ya, çık ya. Oğlum Nami Nami başımıza Soraka kesildi abi. Başımıza Soraka kesildi Nami. Şaka gibi. Vurmadım Cait alsın kill'i diye. Çünkü Cait'in beslenmesi lazım. Benim değil. Ama ve lakin besleyemedik. Olmadı. Nami neymişsin birader be? Harbi çok gıcık ya Nami. Yılların S T R support arkadaşlar. Yani oyunun en güçlü support'u. Yılların en güçlü support'u. Sebebi de W skill'in bekleme süresi kısa ve hız verip can veriyor. Çok sıkıntı yani. Hız verip can verdiği için yakalayamıyorsunuz. Alıyor canı, uzuyor. Bir de ulti yedik üstümüze, bayağı sıkıntı oldu. Çok baskın oynuyorum fark ettiyseniz. Ölsek bile baskınlığımız devam ediyor. Yani e, şey vermiyoruz, taviz vermiyoruz. Farm alamazsın, işte şunu yapamazsın gibi agresif oyunlar sergiliyoruz sürekli. Ne kadar ölsek de önemli olan tek şey Vayne'in farm alamaması, scale olamaması abi. Güzel, yediye altı. Aa, şurada Vision Ward vardı, onu keseceğim. Plate'i Cait'te kalsın. Cait ne kadar fed o kadar. Aa, bu ne? Güzel. Vallahi ölüyordum. Aman aman. Arkada Vayne var. Ah, onu kes bari. Lan şunu kes. Ah. Oğlum gene fullledi bu çocuk canı. Hadi öl lan. Tamam öldü, güzel. Ona da bir şey yok, çıkmaz. Aa, misklik. İki tane misklik attı. Aslında erkenden vursaydı şeye, hmm, Vayne'e, Vayne de ölürdü orada ya. Şey Vayne diyorum, işte Nami'ye vursaydı Nami can basamazdı. Sıkıntı değil ya. Vayne ultisini aldık. Bunun Ignite'ını aldık. Benim Ignite'ım gitti değil mi? Gitti. Olsun, Vi'yi de kestik. Şu farm gitmemiz lazım. Plate alacağız. Bu arada adamlar hiç plate alamadı botta. Plate sayıları sıfır. Hiç plate'leri yok. Normalde bizim ölmememiz lazım ama dive'larımız çok kötüydü ya. Beceremedik. Dive atamadık yani. Dive'larımız çok kötüydü. Bu ne abi? Oraya gelsem. Evet. Yok, çok sıkıntı. Orası lost.
Tutsan alayım. Güzel. Vallahi var ya Pantheon can gerisi heyecan ya. Öleceğiz burada. İleri gelsin. Somebody help buraya. Vur şuna. Ben Nami'deyim. Ölmüyor la herif. Sarı botu çalıştı ya. Bombası var mı? Yok. Nereye gidiyor lan bu? Tamam güzel. Of ne kaçtı be Nami. Nami çok iyi oynuyor oğlum. Çok gıcık lan şampiyonu. Çok mobil. Ve Yone o kadar bozuk ki çok geç kestik çocuğu. Ölmedi yani. Bir türlü kesemedik. Güzel güzel güzel. Vayne tek lane'de şu anda. Maynan var mı? Yok. Kate dürterse Vayne bana vururken. Abi bay geldi yine ya. Allah'ım yarabbim ya. Evet öldük. Vay sürekli gank atıyor ya. İki kere attı. Neyse sıkıntı yok, atsın ya. Hadi keseriz her türlü. Vayne kite'larken bir W bakar yani direkt keseriz çocuğu. Tabi Vay iki kere gank attı, iki kere attı bota ya. Udyr gelse aslında çok rahat bitiririz botta yine. Tarayıcı almadım ama gerek yok çok ya. Ben şimdi yapışacağım ona sülük gibi abi. Kesmeye çalışacağım. Gel buraya gel. Şuna bak ya. Nerenin kanserisin sen ya? Oha ya. E kankam yani bir zahmet artık ya. Artık bir zahmet yani. Cidden bir zahmet. Ne dilendi herif ya. Ben böyle dileneni ilk defa gördüm bu arada. Çocuk çok güzel dileniyor yani. Harbi diyorum dileniyor yani. Deli gibi dileniyor çocuk. Yine Vision Ward'lar falan adamlar her yere wardlamış. Gold'u saldım Kate'e. Kate'i kastırmak abi. Önemli olan Kate'i kasmak. Yanınızdaki A D C kalsın yeterli. Bu ne? Tövbe estağfurullah. Yine başladılar ya. Oğlum sal lan beni. Anam adam. No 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 no. Anneciğim. Anneciğim anneciğim anneciğim. Oğlum ne oluyor? Niye herkes botta ya? Kötü oldu mu? Yani neyse ölmedik ama onlar ölecek mi? Hadi go. Hadi abi artık takım oyunu lütfen. Come on team. Kaçıyor abi sürekli ya adamlar. Yok çık çık. Fizz'imiz bir tık kötü oynuyor, ben gidiyorum abi. dört yüz elli iki koşuyoruz bu arada. Çıktım ben ya. Yok oğlum yok yani. Salmıyorlar ya. Bota üçüncü Viking'i bir de Yone geldi. Bota çok gank atıyorlar abi. Çok botlar yani. İnanılmaz fazla bota geliyorlar. Bizim Udyr'ın şu böceği erken alıp toptan oyunu bitirmesi lazım normalde. Ama sıkıntı yok ya. Oğlum bekle lan. Çocuk ultim bekle ya. Öleceksin lan. Öleceksin oğlum. Lan oğlum dur, ölmeyin lan sakın. Tamam öldü. Kate crit attı bu son anda. Ölmedi, güzel. Tamam güzel güzel, sıkıntı yok. Ya o Yone'yi ve Vi'yi kesseydik çok iyi olacaktı ya. Bu ne? Burada ward var kesin. Şurada var mı? Yok, burada olsa yanardı zaten.
Ben bir ward clear atayım abi. İnşallah bir daha görmem ya Vayne yüzünü oyun boyunca. Abi herifin sürekli ultisi var ve sürekli bize atıyor ultisini. Tek atmışsın diyor. Ben Vayne arıyorum diyor çocuk. Ya Yone güçlü tabii ki. Yani Fizz kötü değil de Fizz az önce flash attı, kötü oynadı. Flash'ı attığında ulti atması lazımdı az önce. Sanki buraya bir ward sesi geldi gibi. Aynen. Duydum abi. İşittim. Ward sesini işittim. Buraya gireceğim abi. Gene başladık arkadaş. Bu nedir ya? Bu nedir? Yine başladık. Yine my ultisi yedim ya. Abi. <laughs> Kardeş yeter be. Vallahi yeter ya. Herif oyun boyu bana ulti attı ya. Ama worth oluyor. Niye biliyor musunuz? Bak yetmiş dört farm dört üç dört, yüz on bir farm yedi dört üç. Ben ölüyorum ama sıkıntı değil. Ben support oynuyorum. Genel support oynayanlar ölmekten korkuyor. Çok K D I oynuyor. Abi korkmayın ölmekten. A D C'niz fed olduğu sürece ölün. Bak öldüm. Fizz kill aldı. Fizz'in fed şu an. Gördünüz mü? Shutdown veriyor. Öldün ama takıma işe yarasın. Ya gereksiz öldük bir kere ama sonrasındaki ölümlerin çoğunda A D C'yi bayağı scale ettik yani. O yüzden hani barzoluyorum dibine kadar. Vayne ultisini alıyorum. U N'den hit yiyorum ama Fizz orada kill'i aldı mesela. Worth oldu yani. Bu worth. Buna worth deniyor. Bayağı hızlı koşuyoruz ya. Ürün bayağı sağlam arkadaşlar. Nidalee'yi kesersem daha da hızlanacağım. Bak vay yine burada ya. Geliyorum oğlum, geliyorum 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 geliyorum. Bıktım çocuktan. Yemin ediyorum bıktım. Gel lan buraya. Abi var burada. Gel. Güzel. Bak yine kastırdım abi Vayne'i. Wardlar yok, buraya gelemiyorlar. O ne? Onu kesemem ya. Var mı burada bir vay may? Ya vay yemin ediyorum ama bütün oyun, bütün oyun adam kule altı sağda solda çimde pusuyor ya. Faker ya bana bebe. Güzel oynuyor ya ama bize çok oynuyor. Bizim takım bize oynamıyor. Ölür mü? Öldü. Anne anne anneciğim help me. Help me. Ah! Ah! <laughs> Ya Fizz de kesmesin ya. Tamam öldü, güzel. Bu da worth, bu da worth. Çok güzel. O da ölürse çok güzel olur. Ölmedi, tamam. Ben yine ağzıma elli tane şey yedim. Ne oldu abi? Worth oldu. Çünkü Fizz'imiz ve Kate'imiz kasıldı buradan. Güzel. Güzel. Nami'nin ward'dan temizliyorum. Zombi totemin gücü ya. Arkadaş yine geldik. Fasyonu falan ya. Yine bütün fokusu üstümüze aldık anasını satayım. Yine on beş tane fokus yedik ya. Giriyorum ben buraya.
Ortalığı karıştırdım. <laughs> Ölmezsem efsane olur. Vallahi ölmedim. Nidalee beni kesmek istiyor. Güzel, buraya kazandık bu arada. Yani elimden geleni yaptım. Belki bunu da keserler diye ama adam flash artı ignite attı bana ya. Manyak mısınız oğlum? Salın beni ya. Ben supportum. Ben supportum. Öldün oğlum sen. Flash'ın yok oğlum. O flash'ı atmayacaktın bana. Öl, öl yavrum. Gold verecek bu arada. Tamam güzel. Asist alamayacağım büyük ihtimalle ama üç yüz gold Udyr aldı. Burayı da kazanacağız büyük ihtimalle. Aynen. Aa, Udyr süper ya. G G. Gene abi şunu keselim ya. Şundan bir çok gaza geliyorsun. Onun gazını bir alalım Nami'nin ya. Aynı yere vardı atmamış. Güzel. Kaç oldu? on üç zombi var. Bayağı iyi. Ölmeyecek ya. Öldüremedik çocuğu. Uf, çok armoru var galiba. Çok da yokmuş aslında. Sadece armor botu varmış. Ne oldu lan? Bizim takım orada ne arıyor? Baron var. Ay, baron varken bota gitmişler ya. Ölmediler değil mi? Ölüyorlar. Udyr çok bozuk ya. Bir de bir de Udyr'ı kite'lamanız lazım. Vurup kaçmanız lazım. Sakın takasa girmeyin. Şu vurdukça kesiyor abi. Yenilmez girmemiş ha. P T A girmiş. Udyr'ı gördünüz mü? Kite'layın abi. Geliyorum abi. Benim beni kite'lıyor ya. Oğlum beni, beni niye kite'lıyorsun oğlum ya? Ben support'um, beni niye kesiyorsun çocuk? Ejderha almamız lazım. Ben barona bir tane var bırakacağım. Şöyle kenarına. Hay toptan arıyor ejderha varken ya. Neyse o Tryndamere keser ya, biz ejderha gidelim abi. Arkadaşlar Vayne beni kesiyor, üç yüz gold alıyor ama şöyle bir sıkıntı var. Olay üç yüz gold değil. Ee, Vayne ölmemesi lazım. Levelde ve farmda öne geçmesi lazım. Vayne çok fazla ölüyor. Hatalı oynuyor yani. Yakaladım çocuk, kaçamazsın ben. Tamam çok güzel abi. Flashladık. Hop. At ultiyi. Q değseydi ölüyormuş. Düz vuruş atamadı değil mi? Flash yokmuş. Baron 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 baron. Aldık ya, maç aldık abi. Rakip takım çok fazla resource harcıyor bana. Bütün resource'lerini Kate'e harcamaları lazım. Udyr'e ve Kate'e ve Tryndamere harcamaları lazım. Bana harcıyorlar. Yanlış yapıyorlar abi. Hedef, hedef yanlış hacı. Udyr ve Tryndamere olması lazım hedefin. Çünkü onlara shutdownlar var. Onları kesmeleri lazım. Adamlar bin gold veriyor abi. bin gold. bin gold mu alırsın? üç yüz gold mu? Tabii ki bin gold alırsın. bin gold alıp ölseler oyuna dönerler ama. Ben buna geliyorum bu arada. Bu buradan geçemez.
Tamam, aldım kill abi, direkt kestim çocuğu. Güzel, base atalım. Çok güzel. Bu saatten sonra comeback atamazlar ya büyük ihtimalle. Gayet iyi gidiyoruz ya. Şu potu satıp Vision Ward alacağım. Ward skoru çok önemli arkadaşlar. yirmi beş dakikada yetmiş altı ward skoru çok ideal. Yani ward skoru çok önemli. Ciddi söylüyorum. Yani bu dakikalarda yetmişi, altmışı, sekseni, yani altmışı seksen arası görün kesinlikle. Görmüyorsanız ward atmıyorsunuzdur. Ward çok önemli. Bak adamların ormanını görüyor musunuz? Ampul gibi aydınlatıyorum. Sürekli ward diyorum her yere. Sürekli abi. Takım nereye oynarsa oraya göre ward atacağım şimdi. Udyr'i keserler. Udyr. Kanka ölürsün bak, yapma. Koruyamam seni. Şimdi Vayne girseydi ultiyle kesiyordu Udyr. bin gold alıyordu. Bak gördünüz mü? Ha şimdi girdi çocuk ama kendimi feda edeceğim. Lan nereye açtık? Kendimi feda edeceğim. Udyr bin gold'u vermesin diye. Tamam, feda ettim kendimi. Hayatta kaldık. Ulti atacağım. Öleceğim biliyorum. Canım az ama en kötü takıma bir şeyler aldırabilirsem aldıramadım. Aa, Fizz Nami'nin ultisini öldü lan. <laughs> Yani en kötü takıma bir şey aldırayım dedim. Aa o ne? Oo hayır hayır. Çok kötü oldu bu. Buraya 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 gel buraya buraya. Hangi şunu yakalayabilirim ama. Adamlar gitti aslında. iki vs iki ya. iki v iki ya. iki v iki alırdık oraya ya. Tryndamere oyunu bitirmiş bottan. Koşuyorum, yetişmeye çalışacağım. Tamam güzel. Tamam. Tamam koruduk abi Udyr'ımızı. Sıkıntı yok Udyr keke. Devam edebilirsin. Güzel. Bot lane tur açtık. Ejderha var. Ejderhanın tarafını wardlayalım. Ejderhadan sürekli vision alacağız. Bu taraf yani. Ejderha tarafında sürekli vision alacağım. Lan adamlarda vay var lan. Tüh ölmedi herif lan. Adam ölümsüzlüğünü yapmış usta ya. Adam ormanla wardlıyoruz hızlıca. Birisi gelirse trap atacağım direkt buraya. Güzel. Buradan geçmeyelim riskli. Şimdi A D carry'mi koruyacağım. A D carry'm şu an zaten full item oldu neredeyse. Artık dördüncü ejderhaya geçiyoruz. A D'yi kor-, A D C'yi korumam lazım. Ee, Udyr'i de öldürtmememiz lazım. Udyr bin gold veriyor çünkü ve çok kırılgan build yapmış. Kırılgan build sıkıntı yani. Nida, şunu ward'dan kralımız. Şu çime de ward atmış olasılığı yüksek. Gördüğünüz gibi. Çünkü genelde böyle atıyorlar vardı. Bir de şu duvarın dibine atabilir diye böyle geziyoruz. Kate yine bensiz bir şeyler yapıyor. Ölmüş. Şu Vayne'i oynayalım. Vayne öldü mü? Güzel, Vayne ölmüş. Şunu bir keselim. Ben buna gıcığım. Bunu da keselim. Güzel. Çok güzel. Kate öldü ama bizimkiler halletti abi. Vayne yine kafa attı galiba bile. Vayne niye kafa atarak oynuyor ki abi?
Vayne herkese kapatarak oynuyor. Ya yanlış oynuyor. üç yüz gold lazım deyip öyle oynanmaz abi oyun. Ölmemen lazım. A D C oynuyorsan ölmeyecek. Cait de hatalı oynadı az önce. Cait'in de ölmemesi lazımdı. Çünkü ejderha var. Ejderha yani şu an mesela takımdakiler ölse ejderha verseydik üzücü olurdu ama sıkıntı olmadı abi. Pantheon support böyle arkadaşlar. Full agresif. Dibine kadar agresif oynuyorsunuz. Çünkü şampiyon işlevi bu. Yani pasif oynarsanız şampiyonla oyun dakika otuzu kırkı gördüğü zaman işleviniz yok. Kapatın bilgisayara gidin. Ama dakika yirmi beşe kadar ne kadar kill alırsanız takıma, ne kadar takım öne geçirirseniz o kadar iyi. Yani çok fazla agresif oynamanız lazım. Dive atın, koşun, gank atın, inanılmaz agresif oynayın. Ee, bir kere ölmüş adam ama Hunter benim adam bir kere ölmüş usta. Artı üç ejderha aldı bir de yani. Baron da aldık. Güzel. İyi oynuyor bizim jungle'ımız. Yani full agresif oynayın. Pantheon'da deli gibi agresif oynayın abi. Yani A D C'nize kill aldırın. Takıma kill aldırın. İsterseniz otuz kere ölün ama takımınız kasılsın. Çünkü Pantheon oyun uzayınca işlevi yok. W, E, Q atıyorsunuz ve işlevi bitiyor. Tek yiyorsunuz. Support Pantheon öyle. O yüzden early game'de ne kadar iyi oynarsanız o kadar çok işleviniz var. Early game'de çok agresif oynayın. Bakın on sekiz bin iki yüz seksen vurmuşuz. Yani karşı A D C'den fazla vurmuşuz Pantheon. Niye? Çok agresif oynadık. Çok da itemimiz yoktu. Çok da öldük ama hasarımız çok fazla. Demek ki agresif oynarsak abi Pantheon'u biliyoruz. Botta bu tarz şampiyon agresif oynamanız lazım kesinlikle. Pasif oynarsanız A D C'yi öne geçiremezseniz oyun uzadığı zaman otomatikman oyundan düşüyorsunuz. Hiçbir işlemimiz kalmıyor. O yüzden early game'de agresif oynuyoruz. Takımı öne geçiriyoruz. Biz ne kadar ölsek ölelim, takım öne geçiyor. Ve çok fazla ward atmamız lazım. Ward skoruna bakalım en son ne yapmışız. Ward çok önemli abi. İnanılmaz önemli ward. Yani bol bol e, ward atıyoruz. yüz altı görüş skoruna ulaşmışız en son yirmi dokuz dakikada. Ward'ı unutmayın arkadaşlar. Bu elolar artık gold plat yükseldikçe o ward skorumuzun artık yüksek olması lazım. Öyle elli altmış değil de yüzlere kadar bu dakikalara çıkacak. Ward'ları yüksek tutuyoruz. Ward'lar düşük olmuyor. Bir de kanala beğeni tuşuna basıp abone olabilirsiniz. Instagram'ı takip etmek için de Apophis YouTube yazarak takip edebilirsiniz. Video beğenmeyi unutmayın. Facebook'taki yayınlara gelmek için de de Apophis yazaraktan Facebook'a gelebilirsiniz. Akşam dokuz gece iki her gün yayındayız. Pazartesi hariç. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.